Nabersiniz tayfa? Ben Fantastik Ceo. One Piece animesinin e, dokuz yüz yirmi dokuzuncu bölümünün incelemesine hepiniz hoş geldiniz. Evet, yayında yine One Piece animesini izledik ve w w w nokta fantastik ceo nokta com adresinden bizimle beraber tekrardan animeyi izleyebilirsiniz tayfa. Artık orada ne anime izlediysek oraya koyuyoruz. Orada bizimle beraber tekrar izlemek isterseniz live reaction'ları izleyebilirsiniz abi. Şimdi bölüm dokuz yüz yirmi dokuza gelelim. Evet tayfa, ne diyorsunuz? Nasıl bölümdü sizce? Nasıldı? Beraber izledik bölümü. Ne düşünüyorsunuz abi? Big Mom'un halen hafızasının kayıp olması, Big Mom korsanların arasındaki hiyerarşinin Katakuri'nin yerini almak isteyen ee, Perospero'nun olması, onun dışında Zoro'nun Sunatçı diyerek antrenman yapması ve bunu Momonosuke'ye öğretmesi ve Momonosuke'nin yanındaki dokuz kızlıkından birinin bunu bilmesiyle beraber eski bir Wano'daki sözün Zoro'nun geçmişiyle alakalı olacağını tahmin edebiliyoruz hepimizin. Bir bağlantı kuracağız, evet öyle gözüküyor. Zoro'dan bu arc çok şey bekliyorum. Kesinlikle hepimiz çok şey bekliyoruz. Zaten Zoro Shimotsuki olduğu ortada ya. yüzde doksan oranla hatta yüzde seksen beş falan. Onun dışında Big Mom'un hafızası halen gidik. Ee, Udon hapishanesinde Hyogoro'yu pataklayan Daifuku ve Luffy'nin onu pataklamaya tam gitmesiyle bölümün bitmesi. Luffy'nin tükürük yemesi. Onun dışında bölümde neler olmuştu acaba ya? Bir düşünüyorum. Namiler, Kanjuro'lar ve Onigashima yapılan plan, Brook'un bir Poneglyph'u keşfetmesi ve Rota Poneglyph yani yol Poneglyph'sunun e, Onigashima'da olduğunu öğrenmemiz. Bunun dışında Perospero'nun, e, Big Mom'un ve Kaido'nun önceki zamanlarda Rocks korsanlarının olduğunu söylemesi ve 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 bunun dışında çok da böyle abartı bir şey duyamadık. Önemli kısımlar bence bunlardı. Brook Poneglyph'u görmüş. Fakat Poneglyph'u koruyan kuklalar olduğunu da söyledi. Evet. Onun dışında bölümden e, çok büyük bir beklentimiz yoktu zaten. Bence yine yavaş gidiyor ve normal gidiyor. Kitto'nun hapishaneden kaçtığını herkes öğrendi ve Tro bununla ilgili yorumlar yaptı. Big Mom ne yapacak oralarda merak ettiriyor. Ee, manga okuyanlar biliyor neler olacağını. Onun dışında biliyorsunuz bu incelemeyi sadece sizin yorumlarınızı okumak için açıkçası çekiyorum. Onun dışında One Piece animesi gerçekten yavaş ilerliyor ve biz izlemeyi halen seviyoruz. Bundan mutluyuz. Geçelim sizin yorumlarınıza. Bu arada chatte bir yorum falan atarsa chat'in yorumlarını da değerlendiriniz. Bildiğimiz amiraller ve güç sıralaması demiş. Akainu, Aokiji, Kizaru, Fujitora, Ryukaku. Sence sıralamada bu değil mi abi? Ryukaku'nun gücünü görüyorum, o yüzden o sıralamanın altına koyuyorum. Ryukaku'nu sıralamadan çıkaralım abi. Aokiji Kizaru'dan güçlü mü? Bunu bilmiyoruz. Veya Fujitora onların ikisinden güçlü olma ihtimali. Bence bunu da bilemiyoruz. Ben bununla ilgili bir yorum yapamam. Bence sıralama bu değil abi. Ben bununla ilgili hiçbir yorum yapamam. Bence doğru bir sıralama değil abi. Ben öyle düşünüyorum. Elsa demiş ki Wano'dan sonra Tayfun ödülle ilgili video yapar mısın? Yaparım canım. Yaparım. Bununla ilgili bir video düşünebilirim. Baba Cemil.
Geçen hafta cevap vermedin. En azından şimdi ver abi. One Piece özel yorumu. Queen versus Katakuri kim alır sence? Bence Katakuri alır. Bence Katakuri alır abi. Ve şimdiki gücü bir nokta dört milyar ödülü hak eder mi? Hak eder. Ve Kaido versus Big Mom kim alır sence? Bence Big Mom alır çünkü ruh ruh meyvesini yedi ve patron Jinbei dedi ki Mom'u öldürebilecek dünyada bir silah yok demiş. Sonuçta Kaido'nun elinde salladı kendi sopası bile silahtır. Bu arada Boom Animation'da benim baba Cemil hesabım da var. Abi daha çok yorum attım diye bu hesabı açtım. Boom Animation'a abone olur musun? Boom Animations? Ha, bu mu? Bu kanal mı abi? İki tane birden kanaldan mı atıyorsun? Tebrik ediyorum seni. Alkış Doflamingo Türkçe One Piece Pirate Warrior dört. Vay. Gözden geçme. Revive yapmışsın.
Warriors games. Gigantic One Piece
Sen direkt bir şey alıp yüklemişsin ya. <laughs> Ben yorumlayacağım diye beklemiştim. Neyse. Kaido versus Big Mom. Bence de Big Mom daha güçlü. Bana da öyle geliyor. Bu Animations. Brook'u meyve gücü sayesinde bedeninden çıkıyor ya. Wano Savaşı'nda kemik bedenini kaybederse ne olur sence abi? Yeni bir beden bulabilirim. Daha doğrusu ruhuyla başka bedene girebiliyorum. Bununla ilgili hiçbir bilgimiz yok şu anda tam olarak. Tam olarak bilgimiz yok. Roronoa Zoro, kaptanları seversen şu yayın tekrarını silme, ben sizden izlemek istemiyorum. Kaçırın dağılıyorum. Lütfen silme, seviliyorsun. Bunu silmeme gibi bir imkanım yok. Çünkü telif atıyorlar ve telif atılırsa kanalımız iki tane uyarı aldı. Üçüncüye silinecek. O yüzden imkansız, buna hiçbir şey yapamam. Siteye bu yüzden açtık zaten. Brook Haki'de nasıl ustalaşır? Kemiğine silah almak, silah alması, gözlem hakisine mi ustalaşacak? Kategorinin gözlem hakisini geçecek, ne yapacak? Aa, işte bunu, bunu hiçbir yorum yapamam. Çok zor abi. Brook'u tabii ki de Haki öğrenecek. Tabii ki de Haki'sini geliştirecek zamanla. Ama belki de Haki öğrenmeyecek ya da bilmiyorum. Nasıl ustalaşacak onu da bilmiyorum. Zor bir ihtimal. Bilmiyorum. Bunu nasıl bir yorum yapabilirim bilmiyorum ya. Brook'un yazgısı hakkında ne düşünüyorum onu da bilmiyorum. Zor. Luffy Kaido'yu yenecek diyorlar. Luffy daha Big Mom'u yenemiyor. Luffy nasıl Kaido'yu yenecek? Biraz mantıklı olun. Haklı. Haklı adam. Zoro'nun kapalı gücü bence bilerek çizdi. Çünkü gerçek korsanda olduğu gibi gözlerini kapatıyor. Bir gözü karanlığa alışıyor. Sonra diğer gözü kapatıyor. Bu kanka dövüştükçe çok yararlı olur. Bu Zoro'da da olabilir. Yani gözlem hakisi falan geçirmek için çizmişti. Gözü gözü belki Zoro çizmiş. Sen yaşıyorsun. Bu konuda ne çizdi? Bence onun içine aşırı ruhunu hapsetti abi. Bir şeytan gücü hapsetti ona. Ben öyle düşünüyorum. Bir teknik, bir güç. Bir şey hapsetti. Buna eminiz. Ben öyle düşünüyorum. Kaptan gör diye özelden yazıyorum. Senin sitene giriyorum. Video ekrana geliyor ama basıyorum basıyorum açmıyorum. Onunla ilgili video atar mısın? Ayrıca yapabilirsen ayrı bir YouTube kanalı açıp oraya atar mısın? Sen nasıl ince bölümleri lütfen bunu özel bir video yapsa biliyorsun. Abi sitedeki videolar masa üstünden normalde açılıyor. Eğer telefonunuz iyi bir telefonsa, akıllı iyi bir telefonsa Google Drive videolarını açtığı için onu da açar. Onda bir problem yok. Bunun için, bunun için özellikle bir video yapmama gerek yok. Onun için YouTube'a bunları atamam çünkü direkt kanal kapanıyor. Herhangi bir YouTube kanalı açıp da bunu yapamam. Haftada bölüm çıkıyor, hepsinin birbirine aynısı, bir gram bir şey izleyeceğiz diye sabır demiş. Doğru, haklı abi Enes. Özellikle sonda Luffy'ni vurmasını isterdim o adama. Daifuku'ya. Abi ben sana Buggy versus. Zoro kim alır demiştim. Sen daha bir yorum bak tabii Zoro demiştim. Marineford Dracula Mihawk bir Buggy'yi kesememişti. Abi, abi Buggy biraz troll karakter ya. Normal ciddi bir savaşta yani silah Max işliyor. Orada Mihawk Haki kullanmıyor. Kullansa keserdi.
Haki işlenmiyor diyenler var. Evet. Evet, evet, evet. evet. Buggy abi. Buggy abi. Efsanevi Buggy abi. Efendim. Onur Kaido'nun oğlu bu olabilir. Kim abi bakalım. Kaido'nun oğlu diye yapayım. Aa, şu muhabbet. Aa evet abi, olabilir. Evet olabilir. Bu hangi bölüm abi? Yeraltı dünyasında en sağda boynuzlu. Evet bu olabilir. Mantıklı abi. Mantıklı. C Jack'e sadece Jack diyor. Oo evet haklısın abi. Evet kesinlikle. Kesinlikle çok doğru bir tespit abi. Devam. Abi Joyboy kim? Bir de üçüncü Antik Uranüs hakkında bir bilgin var mı? Bakalım ne yorum almışlar buna, merak ettim. Joy Boy'un kim olduğunu şu anda bilmiyoruz. Sadece teorilerimiz var. Ee, bir D olabileceğini biliyoruz. Ee, Im-sama ile kapışabilecek biri olacağını biliyoruz. Raftel ilk giden kişi olduğunu biliyoruz. Üçüncü antik silah Uranüs hakkında bilgin var mı? Ya bilgi, ben de herkes kadar biliyorum yani. Onun dışında bir bilgimiz yok Uranüs hakkında. Sarı saçlı Shanks. Selamlar abi. Önceki Trafalgar Law'un Kaido'ya ne garezi var? Dolphin dostu diyorsa Yonkai satacak kadar güçlü değil. Artı Mink kabilesinin elektriksel güçle normal insan nasıl geçebiliyor oluyor? Çünkü Trao bunu kullanıyor. Abi Kaido'ya bir garezi yani normalde adam Yonko'yu indirmek istiyor. Adam bir süpernova ve güçlenmek istiyor. Tek olay bu. Onun dışında kötü adamları yenme gibi bir çabası da var Law'un. Ee, yani hep hedefi Kaido'yu daha başından beri. Mink kabilesinin elektrik suyu normal insana nasıl geçiyor? Çünkü Trao bunu kullanıyor. Abi Trao'nun Ope Ope no meyvesi çok işlevli ya. Çok işlevli. Size bir şey soracağım. Balık Adam Adası bölümünde Neptün ile Otohime'nin çocukları Shirahoshi oluyor. Peki Otohime nasıl doğuruyor Shirahoshi'yi? Hadi bakalım. Efsanevi sorulardan biri abi. Bunu herkes dinliyor. Bunu herkes düşünüyor abi. Shirahoshi nasıl doğdu? Nasıl doğdu? Nereden o vücuttan nasıl çıktı? Bence Kaido'nun oğlu Loki. Loki Elbaf'ın prensi ve Lola'nın eski nişanlısı. Kaido ve Big Mom ittifakı için evlendirmiş istemiş olabilirler. Lola kaçınca ve Big Mom Lola yerine ikizini kullanınca Kaido sinirle bir ittifak bozmuş olabilir. Big Mom Elbaf'ın en güçlü ülke olduğunu söylüyordu. O kadar güçlü bir ülkenin kralı da güçlü olmalı. Serinin sonlarına yaklaştık ama biz hala kralı göremedik. Bundan sonraki arkın Elbaf olduğunu düşünmemize rağmen Oda'nın serinin sonlarına doğru iki güçlü karakter tanıtacağını düşünmüyorum. Kralı Kaido, Kaido'nun oğlunu da Loki yapar. Oğlunun kime gittiğini söylerler. Bundan dolayı oğlunun Kaido gibi King gibi sert bir biri olacağını düşünmüyorum. Loki Kaido gibi dev ve sert gibi biri tanıtılmadı. Ek olarak herkes Elbaf'ın Usopp'un arka olacağını düşünüyor. Bir devi yenecek ve denizin cesi savaşı olacak. Bu devi prens gibi yüksek mevki olması mantıklı olur ve o kişinin Loki olacağını düşünüyorum. Loki şu anda Wano'da ama onun Kaido'nun korumak için Apo gibi Page One gibi bir Elbaf'a göndereceğini düşünüyorum. Belki de Kaido'nun ölmemesinin sebebi oğuldur. Oğlu ve Kaido aynı anda saldırırsa Kaido ölebilir. Çok güzel bir yorum ya. Bence güzel bir teori. Benim hoşuma gitti. Güzel bir teori. Benim hoşuma gitti. Abi ne olur Dragon Ball çek, teori güç savunusu olur. Tepki Dragon Ball Heroes sen yeter ki çek. Evet, Dragon Ball'da ilgili bayağıdır video çıkarmıyoruz ya. <clears throat> Daha filmi izlemedik. Zamanla abi onu da yapacağız. Her şeyi bir rayına sokalım minna. Luffy bu ark birini öldürür mü? İlk defa öldürmesi Kaido dövüşünü görmüştük. Anime manga şu anki dokuz yüz elli kaydı. Şimdi Luffy birini öldüreceğini sanmıyorum. Ee, anime manga hiçbir zaman yetişmez. İki cevap da bu abi. Barış Soykan. Beyler gözden kaçmasın. O da demişti ki Wano Savaşı Marineford Savaşı'nı gölgede bırakacak. Buradan yola çıkarak bu savaşı şu an belli olan karakterler dışına dışarıdan kork korsan eklenecek. Shanks de bunlardan birisi olacak. En az bence dört imparator olur. Olabilir abi, mantıklı. En azından bence bir Wano arkında Shanks'ın gücünü görmek istiyoruz. Bence adam haklı. Barış çok haklı bence. Kaido'nun gerçekten bir oğlu var mı acaba? Pudding gücüyle Kaido'nun arasında bir oğlu olduğu anısı yerleştirilmiş olabilir. Oğlu olduğu anısı yerleştirilmiş kişi de Big Mom çocuklarından birisidir. Kaido'nun birdenbire Big Mom ittifak kuracağız demesini buna bağlıyorum. Oo, efsanevi teori he. Bak bak güzel teoriler var bu sefer. İnanılmaz güzel teoriler var. Ne diyorsunuz abi? Güzel teoriler var bence bugün. Hoşuma gitti. Evet, biraz daha kaliteli teoriler geliyor. İnanılmazsınız. Arda Demir, Pandaman kim ve serideki önemi nedir? Şu an joke karakter olarak gösteriliyor. Yani şaka karakter. Çok da önemli olmayan. Her filmde gözüküyor neredeyse, bazı sahnelerde de mevcut. Evet, geçen bölümde diyor Arda. Kaptan Twitch'te ban banımı kaldır lütfen. Kaç hafta oldu? Bir şamar olur Shanks dedim diye olur mu böyle şey? Aynen izleyeceğim. Onu moderatörlerle konuş. Ban olayıyla ilgili ilgilenmiyorum. Biraz üzerine düş abi. Yayına başka bir şeylerden gel, hesabını söyle. Banını kaldırırız. Sence Luffy Robin'in antik silahı Robin söyler mi? Luffy'nin böyle bir şey olacağını hiç zannetmiyorum. Gear beş maymun adam adamlarda kutsal hayvanlar önemli. Ondan yola çıkıp muhtemelen Kaido ölecek. Neden diye soracak olsanız Cengiz Han'ın özenti sonu gözlüğü. Tamam. İlginç. İlginç. Rahmancan, gemileri ruhları ve kişilikleri de var. Bence ve gemilerin ruhları silahlanmak için kullanmayı önce ortaya süper bir gemi çıkar. Gemiye silahlanma akisi öğretmek. İlginç abi. <laughs> Sanigo'nun silahlanma baz. Abi çok ilginç. Mustafa Mıstık ben otuz altı yaşındayım demiş. Hoş geldin abi aramıza. Bir teorinde acaba Kaido Orochi güçlü biri olduğundan mı ittifak kurup onu derebeye yaptı, yoksa sadece şehrine göz kulak olan fazla bir gücü olan bir isim demişti. Mantıklı bir bakınca zoru tek atarım. <laughs> Ulan ya. Koskoca Wano arkına Gear beş yakışır, hapiste öğrendiği yeni tekniği Yonko'lardan birini tokatlar. Kitto Low da diğer Yonko'yu tutar. dokuz Kinde tayfa adamları tokatlar. G G S Game. Bu kadar basit diyorsun ha. Sence amiralleri bir ödül verirse kaç olurdu? Amiraller üç milyar beli falan olurdu en az ya. Yayına selamlar. Kaptan öncelikle One Piece işleyişinin mangaya göre yavaşlığı, çoğu anime güncel takipçileri gibi beni de endişelendiriyor. Neredeyse bir önce okuduğumuz serinin iki sayfalık kısmı bir anime bölümü yapıyorlar. Bu konuda haklısınız. Buna hiçbir şey diyemiyorum. Bunun amacı manga yetişmemek de saçma olur. Çünkü arada otuz kırk sayı var ve her bir mangaya bir bölüm yapılsa bile mantıken kapanmaz ve biz de onlarda sıkıntı çekmemiş oluruz. Animeden bahsetmek gerekirse Xebec'in şeytan meyvesinin yemyeme olması hakkındaki teorilere ne diyorsunuz?
iki. Zibek yami yami yami. Olabilir. Neden olmasın? Olabilir. Ben Frankie'nin babasının bölümünde onu terk ettiğim önemi korsanından bahsediyor. Shanks tayfasına çıkacağını düşünüyorum. Aynı Usopp gibi. Ben Frankie'nin babasının Roger korsanlarında olduğunu düşünüyorum. Bunu aklınızda bulundurun. Bence öyle olacak. Buggy'nin güç potansiyelinin olduğunu düşünen taraftayım. Şöyle bir mantık ürettim. Ee, adama saldırı gelse hasar alacak bölge kendi adamını nasıl almaz olabilir meyvesi gücü. Yani zor. Bu kadar uçuk bir meyve olur mu acaba? Her şey duyma olayı nedir? Bir arada Luffy'de de olmuştu. Bakamıyoruz ha. Şu an belli değil ya o konu. Her şey duyma gücü. Roger'da olan bir güç yine. Dillere bağlı bir şey büyük ihtimalle bu ya. Yazgıyla alakalı. Ama Big Mom'un şapkası canlı değil miydi? Canlısı neden konuşuyor? Onlar niye acaba? Hafızası gitti diye mi? O denize düşerken bilinci gitti. Big Mom kendi yanında ona seslenirse o da kendine gelebilir. Mantıklı. Olabilir abi. Abi sence Shanks'ın yeni Marineford'da büyük adamlarla konuştuğu konu ne sence? Gorosei'lerle. Kim bilir? Ben Karasakal hakkında olduğunu düşünüyorum. Sadece meraktan soruyorum. Law şeytan meyvesi kullanıcı bir kişinin elini kesip normal bir kişi eklerse o normal kişi şeytan meyvesi gücünü kullanabilir mi? O eklenen el üzerinden bence kullanabilir çünkü Law da adaya mahkum hayvan birleşiyor boynuzu falan çıkan olmuş. İlginç abi. İlginç. Nasıl yorumlar var değil mi? Şok edici. Abi Wano Arc'tan sonra sence tayfa kim hakkında ben Karato'nun katılabileceğini düşünüyorum. Ben Jinbei'den sonra kimse katılmamalı ya. Katılmayacak da bence. dokuz yüz yirmi sekizinci bölümde Chopper ve diğer Luffy kurtarmak için imkanı yardım isterler ve gerçekten böyle bir şey olabilir mi? Arada manga okumadan. Abi hayır abi, tabii ki de böyle bir şey olmayacak. Big Mom'un hafızası geri gelecek zaten. Merhaba kaptan, şu anda yazacaklarım herkes için ütopik ve saçma gelebilir ama yüzde yüz böyle olduğunu araştırmalarım sayesinde biliyorum. İnanamayanlar saçma dem demeyip araştırma yapsalar kafalarında bazı soruyu yanıtlayabilirler. Roger'ın gemisindeki yumurta HAARP gemisinin ta kendisidir. HAARP gemisi ve teknolojisini bilmiyorsanız araştırın. Nasıl altın hastanede kapışırken bir anda fırtına çıktı, deniz kabardı ve o kadar gemiyi tek gemileyenler aynı işlemektedir. Vücudunda dövmesini taşıdığı Monkey D. Luffy ise Mesih'tir. Dalga geçiyorsun. Kafayı mı yemiş gibi seslerin geleceğini biliyorum. Her şeyin duyması, tek gayesi iyi olmak, yardım etmek, hiçbir şey beklemeden bunların hepsini yapması ve kral olma çabası sizce neden? yirmi bir yıldır izlediğim anime ve ben gözü kapalı izlemiyorum. Teşekkürler kaptan, seviliyorsun. Konunun Hristiyanlıkla bağlantısı var demek istiyor. Mesih Luffy. Evet. Arkadaşlar yani uçuk teoriler değil, ütopik de değil. Her şey olabilir. Her şey olabilir. Ya One Piece'teki çoğu anlam İncil'le de ee, atlıma ne diyorsun? Abi Ege olabilir diyorum. Büyük ihtimalle de öyle olacak galiba ya. Aynen çıkabilir büyük ihtimalle de. Yani İncil'le de One Piece'in bir bağlantısı var. One Piece'in birçok mitolojik unsurla bağlantısı var. Dinlerle de bağlantısı var. O yüzden çok anlam çıkarabiliyoruz açıkçası. Can Hazretleri. Kaptan bence Kaido'nun ordusu üç komutan dişi çöpü gibi, gibi. Bence Kaido hop diye atlayıp buradaki botları ekleyecek. Kaptan animede adam gibi hiç team fight. İnşallah Kaido vs adam iki team fight görürüz demiş. Umarım.
Cerma altmış altı. Kaptan Teach hakkında ne düşünüyorsun? Shanks ve Teach'in ayrı gemilere miş oldukları zaman ilk karşıma Teach'in çocukluğundan beri uykuya ihtiyaç duymaması. Hikayesinin bekleme bağlantısı var mıdır? Var. O da nasıl sensei bir hikaye oluşmuş? Acaba burada Danger gibi karakterin yazılması çok efsane, seviyorsun. Evet abi, güzel yorumlar. Ee, Xebec'le Karasakal'ın hikayesini hepimiz tahmin edebiliyoruz. Ya Xebec'e bir fanlığı vardı, ya Xebec babasıydı, ya ona hayranlık duyuyordu veya onun hayallerini ele geçirdi veya onun hayallerinin peşinden gitti gibi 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 ve bir sürü hikaye yazılabilir. Kaptan Semler, bu Kaido'nun oğlu meselesi bir anda olay oldu. Sanki bizimkilere fazla rakip çıkarmak isteyen sözsün. Bak, sarı kafalı eleman bence Kaido'nun oğlu demiş. Nerede abi? Görsel açılsa sarı sarı kapaklı sarı kafalı eleman. Hangi sarı kafalı eleman abi? Göremiyorum ki ben. Yani direkt Google aratmanın resmini atmışsın. Direkt linki atsaydın bari ya. Hangi sarı kafalı abi? Bu mu? Bu değil zaten. Neyse, bana onun direkt linkini atarsan sevinirim abi. Buradan ayıkamıyorum. beş yüz altıncı bölüm devrim askeri Robin'e bütün devrim askeri senin adını bilir diyordu. Ve elinde tablo çizmiş ki Robin resmi. Acaba Robin'e Luffy'nin ne bağlantısı var? Dragon Poneglyph'la bilgisi falan da yok yani demiş Kazım. Şimdi ee, bu anime bölümü mangada var mı bilmiyorum. Bunu söyleyeyim. Bazı anime filler'la doldurulabiliyor. Onun dışında eğer devrim askerlerinin gerçekten Robin'i tanıyorsa e, bu da Luffy'den dolayı tanıyor olabilir. Veya Altın Şapka Korsanları tanınıyor diye olabilir. Bence mantıklı. Enel ve Hilang Wano'dan olabilir mi? Hihang? Hihang kim lan? Hihang? Mihawk demek istemiş. Ha, Mihawk. Ha. Yani bir sürü sebebi var aslında olabilir diye Enel'in e, şu görselleri arkası taşıdı veya Mihawk'ın. Bilmiyorum. Sanmıyorum ya. Ben öyle bir şey olmasını istemem açıkçası. Garip olurdu. Fatih Keleş, sen mi kaptan? Sence en güçlü kumandan kimdir? Bence Ben Beckman. Yani ben de öyle düşünüyorum. Kizaru'nun verdiği tepkiden ve güç dengesi olarak Kızılsaç Korsan'ın en dengeli tayfa olduğu söylendi. Bu da bir destek. Bence Usopp ve Ben Beckman'ın Shanks'e yakın kişi olması gerektiğini düşünüyorsun. Sen de merak etme. Doğru abi, ben de öyle düşünüyorum. Yani Shanks'e yakın olduğunu düşünmüyorum ama güçlü olduğunu düşünüyorum. Luffy'nin yardım ettiği adam bir şey biliyor olabilir mi? Evet doğru abi. Hyogoro bir sürü şey biliyor. Luffy'nin uçuk kalmaya yardım edebilir. Diğer döş yardım edecek bana fakat sen resmen manga okumuşsun babacığım. Manga okumuşsun. Sarı saçlı Shanks'ı o var var yorumlarımız daha baya baya varmış babacım ya. Oo baya yorum varmış. Abi selamlar abi, sence S ve Whitebeard'ın çok kolay harcanan karakter olduğunu düşünüyor musun? S ve V B. Çok kolay harcandıklarını düşünmüyorum. Ve V B Kanyon ortanın ikiye bölümünden önce Marco ve diğer mutanlar onun yanında savaşmadı. Sadece evin gemisinde ama neden V I P yardım etmiyorlar? Ay yapabilecekleri bir şey yok ya o konuda. Çünkü sonuç çoktan e, Beyaz Sakal'ın öleceğini hepsi düşünüyordu zaten ya.
Abi YouTube'da çok saçma video gördüm. Karasakal üç kişiymiş yani Yami Anomali kardeşleri içinde saklanıyor. Beyaz sakal önünde Karasakal kardeşini dışarıdan çıkan bir terörist ona vermiş. Sonra tekrar kardeşini saklamış falan filan falan filan. Biliyorum bu yorum ya. Bu yorum hakkında, bu, bu teori hakkında yorum yapmak istemiyorum ya. Bunu o kadar çok konuştuk ki. Burukku Big Mom'dan Poneglyph kopyasını almış fakat bu hala Burukku'da mı? Yoksa kaçarken falan düşürdü mü? Abi bunu verdiler zaten tayfaya. Robin'e verdiler bunu zaten ya. Ee, Roda Poneglyph'u değilmiş. Onda bölüm açıkladılar. Onigashima'da abi Roda Poneglyph'u. Abi yayında bana daha çok geridesin dedin. Gaza geldim. Şimdi yedi yüz kırk altıdayım. Bu arada ben yedi yüz kırk altıdayım ya. Hangi One Piece filmini izleyeyim ya da filmini. Hepsini bitir bence ondan sonra. Canlı yayında söylesem ama ben her gün on dört video izliyorum en az yani. Bir gün yirmi bölüm izleyen tek ben miyim? Abi izliyorlar ya. Ben de izliyordum o kadar. İzleyen izliyor yani. Manyaklar var. Tek yalnız değilsin maalesef. Senin seviyende çok kişi var burada. Bence Wano'da iki Yonko ile dövüşmeyecekler. Benim düşüncem şöyle. Katakuri adayı koruması için bıraktılar veya Katakuri korumak için kalmayı istedi. Fark etmez. Karasakal da yola çıktı ve bence Big Mom yokken Whole Cake Island'a saldıracak. Poneglyph için bunu duyan Big Mom versus atamadan gidecek. Sonra Big Mom sonra ne yapar bilmiyorum. Wano tamamlanmaya yakın Karasakal Wano'ya gelerek savaştan çıkmışken herkes diğer Poneglyph'ı da alacak. Zaten Zoe bulması çok zor olmaz. Üçüncüyü de alır. Sonra Elbaf'tan Luffy'ler hükümetle birbirini bulabilir falan filan. Log Dale'e ilk giden Karasakal olur. Gider bir sürü Luffy'ler toplanır. Arkasına gider. Son savaş Log Dale'de olur. Gibi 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 yorumlar. Bu teori çok bilindik ki teorimi bilmiyorum ama bir yerde görmüştüm. Yani Karasakal kalkması önce iki meyvemiz sağlam meyve yemiş olabilir mi? Yani Karasakal için üçüncü kişi olmalı, yine aynı yorum. Yine benzer yorumlar. Reis Dragon ödülü konusunda bir fikrim var. Baktığımız zaman tüm korsanların ikinci adamların ödüllerinin kaptanlara kıyasla ortalama dört kat kas, dört kat az misal verecek olsa Big Mom, Katakuri veya Kaido King, keza Luffy aynı şekilde. Luffy'nin şu an bir buçuk milyar zor üç milyar. Saman altı milyar bir olduğunu düşünsek Dragon en az üç milyar bile olduğunu düşünüyorum. Yani en az vardır ya üç milyar Dragon. Oyun peşinde. Kaptan selam, seni çok severek izliyorum. Biz de seni seviyoruz. Kaptan şunu cevaplar mısın benim için? Yusuf Kiss kaptan biliyorsun ki Süpernova ama her hep kendini herkesten daha üstün görüyor. Neden sanki Luffy'ye denk gibi ama Luffy'nin ödülü onun üç katı. Ben anlamadım, cevap verir misin kaptan? Yani aralarında bir yarış olduğu doğru. Doğru. Luffy ona denkmiş gibi gösterildiği doğru ama Luffy'nin ondan farklı olduğunu bu arkta göreceğiz. Killer Sanji Zoro üçlüsü arasında güç sıralaması yapar mısın? Zoro bir, Killer iki, Sanji üç bence. Bence Sanji sonuncu zaten. Kendisi bir Supernova da değil ama Zoro ve Killer Supernova, hatta ilk Supernova açıklığında Killer ödülü yüz altmış iki milyon iken Zoro'nun yüz yirmi milyondu. Zoro power up aldı da Killer'ın almadığı ne malum, sonuçta iki tayfası da bayağı aktif. Doğru. Neredeyse bütün korsan krallarıyla bir olayı var. İlla ki onlara power up almış, çok güçlenmiştir. Kesinlikle ben de öyle düşünüyorum. Şu Luffy'nin kurtardığı kızın yeteneği hayvanları canavarlarla evcilleştirmeydi. Şu yarı alt kız kendine çekmiş. Hani Kaido yani benim çok gösteriyor bu kızı daha önce soruldum merak edin. Evet abi.
Yani Kaido'yu Kaido'yu evcilleştiremez ya. Ama o Big Mom o şekilden şekile girdiyse abi Kaido da neden girmesin diyebiliyoruz. O da Sensei yapar mı yapar abi ya. Tüm Kek Adası'nda Big Mom'u ne hale getirmişti. Kim bilir bu ark Kaido'yu ne hale getirebilir. Yapar mı yapar ya o da. Tüm ciddiyetimiz gider. Soğuruz seriden açıkçası. Tek ciddi karakter Kaido'ydu. Onu da kaybedersek berbat olur her şey. Abi benim bir teorim var. Bunu tuvalette sıçarken buldum. Abi yapmayın ya. Biraz boktan olabilir. Evet olmuş abi. Şimdi bildiğimiz gibi Sabaondi'de Kizaru. Evet tuvalette bunları düşünüyoruz. İnanılmazsınız abi. İşiniz gücünüz yok abi. Hasta mısınız oğlum? Hasta mısınız lan? Salak mısınız? Neyse. Sabaondi'de Kizaru bizim tayfanın içinden geçmişti. Evet onları küçümsemişti. Hatta Zoro neredeyse öldürüyordu. Rayleigh kurtarmış. Ben diyorum ki bunlar yine Kizaru, Kizaru ile karşılaşacaklar. Ee? Zoro da bunlara kinlenmiş olacak. Ee? Haliyle önceki hakim bilmez ya da zayıf hakim var ayağına dayanan yiyecekler. Sonra Kizaru yine Mama triplere girdiğinde bir anda ona saldırıp işini bitirecekler. Kizaru'yu yendik abi şu an. Kizaru'yu yendik Minna, geldi mi? Geldi mi hadi bakalım. Kizaru bitti abi. Muharrem abi G G'sin abi. Açıkçası Wano'dan sonra eğer Robin biraz fazla ki kullanmayı öğrenirse Zoro ile ikisi alır bence. Robin tutar, Zoro sokar, çok abartılı bence. Amiraller Boru değil, Zoro da korsan arkadan sağ kolu ve best swordman olacak adam. Hadi bakalım kardeşim. Bu anime incelemesinin sonuna geldik. Efsanevi saçma boktan yorumdan sonra incelemeyi kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Emeği karşı saygılık için, emek için neydi ya? Beynim yandı. Neyse, bize destek olmak istiyorsanız lütfen videoyu beğenin. Sonuçta bir emek var. Hoşçakalın tayfa. Yorum atmayı unutmayın.